Hayır, öldüremedim. Tamam, çok güzel. Burada da. Oy, var mı? Var sana. Geliyor. yedi. Tamam. Allah, bombaya bal. Hayır. Allah, oğlum. Geliyor. Oğlum bu beni öldüren mi lan? Kıyafeti de benziyor bu arada. Allah geldi. Kral senin elinde D B S varsa bizde de pompalı var bu arada. Ezeceğim. Ezemedim. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Aldım bunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BurakGame P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bir dakika. Şuradan iniyorum. Allah, arkadan bayağı bir ses geliyor. Uzi M dört aldım hemen. Allah, birilerini alıyor. Bu ne lan? Hayır, öldüremedim. Tamam, çok güzel. Burada da. Oy, bir dakika, aldım onu. Hemen çektim de arkadaşlar, bana bir kit lazım. Ver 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 ver. Şunların hepsini ver. Oo, dur dur dur, bir kiti basmam lazım acilen. Oğlum canım kalmadı. Bu ne? Durun bir sakin olun bir dakika arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum kim fişek attı lan? Dakika gol bir, hemen biri fişek attı. Oğlum bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir lootum yapıyorum. Karşıda adam galiba adam. Nerede bu? Yukarıda. Ha, bir dakika, önümde. Önümde. Sesini de aldım. Burada. Bir tane molotofum var mı? Var sana. Geliyor. yedi. Tamam, çok güzel. Çektim arkadaşlar bunu. üç kill'den devam ediyoruz. İçeride on dört kişi var. Bende on beş oluyor. Hala baya bir adam var. Arkadan S on iki sesi olmaz bu arada ya. Şu yeleği aldım arkadaşlar. Allah, burada adam var. Bir dakika arkadaşlar. Ben şuraya hızlı bir şekilde geçiyorum. Tamam, çok güzel. Geçtim buraya. Bayağı bir ses geliyor da adamı gördüm de geçti ya. Ah be, şurada şurada biri var. Aha. Kardeşler, kardeş ne yapıyorsun? Bir dakika, aldım onu arkadaşlar. Çok güzel. Ee, dört kill. Bir dakika, bana daha fazlası lazım bu arada da. Gördüm. Allah, geçti oraya. Ben de o zaman şuraya geçelim ya arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Geçtim. Karşımda. Ee, bir tane kral, sana bir bombam var ya. Vallahi sana özel şöyle. Kral tutar mısın? Vallahi tutarsan çok sevinirim. Tuttun mu? Tuttum bence. Ne? Lan baygın var. Aa oğlum onu nasıl tutmadı? Ağız, adamın ağzında patladı bu arada. Nasıl tutmaz ya? Bana tam sana layıktı kral. Burada.
Allah, bombaya bağlı. Hayır. Allah oğlum. Hayır, biri daha var. Biri daha var, olmaz. Bir canımı toplamam lazım, oynayacağım sana. Bekle bekle bekle. Dur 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 dur. Bir dakika, oynuyorum. Mermiyi topladım. Gel bakayım buraya. Burada. Sağdan oyna. Tamam, çok güzel. Göster bakayım, bomba da yok bu arada. Tamam, yedi. Allah, tamam tamam. Tamam tamam tamam, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bunları hallettik mi? Hallettik. Şu, şu taraftan bir ses geliyor bu arada. O kim ya? Allah Allah, indim. Bu arada çok güzel indim ya. Nerede bu? üç x'ti falan da yok. Aha. Ah be, mermi yokmuş. Tamam. Topladım mermiyi. Gösterirsen bu arada çok tatlı olur kral da. Gösterecek gibi hiç görünmüyor da. Şimdi arkadaşlar ortaya açmam lazım benim. Adamlar şimdi birazdan gidecek ortaya açmaya da. Ben ne dedim? Adam açtı bile ya. Of of. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim buraya. Adam bu arada üstte. Ay olmaz işte, o olmaz ya. Vallahi olmaz ya. Pompalıyı hiç sevmiyorum ya. Vallahi ya. Dur. Dur dur bir dakika, geriye çıkıyorum. Geliyor mu? Yok. Bir dakika, bizim şey de yokmuş ya. Vallahi. Uzay köprüsü de yokmuş. Birini gördüm orada. Gerçek mi o? Gerçek galiba. Veya bot. Bir dakika. Adamla bu arada D B S var. Tamam, bu gerçekmiş arkadaşlar. Aldım bunu. Ee, şimdi ben bir şu tarafa geçeceğim. D B S sıkıntı ya hocam. Benim için sıkıntı vallahi. Aha, adam gördüm. Gerçek galiba. Allah, gerçekmiş. Lan biz bunu almadık mı oğlum? Bunu almıştık biz, hatırlıyorum hatta. Allah Allah, tamam. Bir şeyler aldım. Şimdi arkadaşlar ben Allah, aha. Lan. Tamam arkadaşlar, bu bot. Bu bot. Aldım bunu da. Şöyle çekeceğim hemen. Gösterirse. <clears throat> Biri geliyor. Olmaz ya. Vallahi aha aha sıkıyor. Sıkıyor eleman D B S'te. <clears throat> Bir dakika. Üste değil mi bu? Evet, üstte galiba arkadaşlar. Galiba bana doğru gelecek. Bombam da yok. Molotof da yok. Geliyor.
Bir flash. Allah. Geliyor. Ya oğlum şu D B S oynamayın be. Vallahi oynamayın ya. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buraya geldim. Burada birileri yok da galiba. Yo, gelmiş galiba birileri. Ben şöyle geldim de arkadaşlar. Vallahi Optimus Prime ile Megatron geldi bir yere. Yani biz açsaydık daha iyi olurdu. Şöyle şuradan silah alacağım. Hayır, lazeri aldım. Tamam, çok güzel. Şöyle arkadaşlar devam ediyorum. Bir hızlıca bir loot yapacağım. Etrafta adam görürsem lan bu ne? Oğlum sen ne yapıyorsun? Hareket de ediyor. Oğlum bu ne? A F K zannettim. Sen nereden çıktın be? Allah Allah. Oğlum bu, bu ne? Lan adam A F K da değil bu arada. Hareket de ediyor. Delirmiş. Vallahi yemin ediyorum delirmiş. Pusuyormuş burada. Yani niye sıkmadı anlamadım da. Biri geldi. Bir dakika. Kral kolay gelsin, bir sıkacağım hemen. Ah be. üç x göster. Ne yaptı lan o? yedi. Ah be. Mermi şansımız yok muydu be? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Alamadım valla. Ee, buggy geldi. Kral hoş geldin. Oy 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 oy, bir dakika bir dakika. Uçacağım hemen. Uç uç uç. Tamam. Neredesin kral? Allah! Sakin. Sakin. Oğlum ne yapıyorsun? Küçük bir cam basacağım. Dışarı çıktı karşımda. Gel bakayım. Bir bomba fake'i versem gelir bence. E. Bir çatıya çıkıyorum o zaman. Allah kaçıyor kaçıyor. Lan oğlum var ya. Tamam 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 tamam. Son anda aldım. Son anda aldım arkadaşlar. Çok güzel. Onu hemen çekeceğim. Kaykayım olsa var ya şu an. Aa, zaten vardı arkadaşlar. Süresi yok şu an. Süresinin de olması lazım. Bir süresi de olsun arkadaşlar. Bir dakika. Çok güzel çok güzel. on iki kill. Hala oyunda şu an elli kişi var. Beni çıkartırsak kırk dokuz oluyor. Oğlum buraları hiç açmamışlar ki bunlar. Bir dakika. Tamam çok güzel. Aldım bunu da arkadaşlar. Gizli oda anahtarı nasıl çıktı lan senden? Kral bir dakika. Aa, üst arka tarafında arkadaşlar bir tane gizli oda anahtarı yeri var. Tamam oraya giderim. Bir tane bildiğim yer var arkadaşlar. Oo, ses var. Hocam kim o? Kim o? Vallahi kimse ses çıkartmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan bakacağım adamları. Görebilirsem de ses var. Oğlum kim geldi lan?
Bu ne oğlum? Kim geldi? Geliyor. Oğlum bu beni öldüren mi lan? Kıyafeti de benziyor bu arada. Allah geldi. Kral senin elinde D B S varsa bizde de pompalı var bu arada. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. Adam pompalı oynuyordu. Ben de oynuyordum da o bizi ilk başta pompalıyla öldürdü. Şu tarafta birileri var da adamla M G var. Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın. Alacağım. Şş, bir dakika. Allah M G, M G al. Hadi oğlum. Üst taraftan da bir şey verirse bu arada. A V M falan verirse çok tatlı olur arkadaşlar. Hmm, mis gibi olur. Bal gibi. Bir dakika. Şu taraftan bu arada birileri sıkıyordu. Bu adam mı sıkıyordu diyeceğim de bunda M G ile pompik var. Geri geldi. Arkadaşım mı geldi lan senin? Kral. Yok galiba bottu arkadaşlar. Bir dakika ben yine de dikkatli olayım. Aha. Tamam botmuş arkadaşlar. Aldım onu da. Ee, şöyle ben buradan bir gideyim bence arkadaşlar. Açılmamış bura, çok güzel. Açıyorum. Lan oğlum A M R verdin de inşallah mermisi vardır ya. Ya ben bundan bahsediyorum oğlum ya. Var ya. Buraya A M R veriyor ama mermisi yok. Mermisi yok ya. Allah Allah. Şu yerde bir mermi var da biri geldi. Kim o? Tamam çok güzel. Botmuş. Lan oğlum bu ne? Araba var. Yedi. Hadi. Ya nasıl ölmez? Arkadaşlar ben de buraya tam Megatron'la ve Optimus Prime savaşıyordu. Sabahtan beri savaşıyorlar. Dedim oğlum ne oluyor? Ee, hala da savaşıyorlar şu an. Zaten Optimus Prime'ı yenmiş de. Bayağı oldu yenildi de. Bir dakika gel lan buraya. Gel buraya. İçinden geçeceğim senin. Vallahi kaçışın yok benim elimden bu arada. Allah oğlum o ne? Araba falan var burada. Vallahi sıkıntı. Yemin ediyorum.
Their vehicle is smoking.
Aa ölmedi. Ölmedi. Araba patlayacak. Şunu alacağım. Oğlum nereye girdi o? Arabayı patlatsam ne var be? Vallahi benim ne var be? Patladı da galiba. Yani patladı patlayacak da. Oğlum şu Optimus Prime ile Megatron hala savaşmıyor, savaşıyor mu ya? Ne yapıyorlar lan bunlar? Bir dakika arkadaşlar ben... Baksana hala savaşıyorlar ya. Bir dakika. Şuradaki adamı oynuyorum ben. Alacağım buradakini de. Nerede? Burada bir yerde var. Aha sen elemana bak. Oğlum D B S var elinde. Oo sen adama bak ya. Bu nasıl oğlum? Tamam oğlum ne oldu lan oradaydı. Bir dakika. Şunun bir lootuna bakıyorum. D B S gördüm dedim ve evet D B S varmış. Hocam sıkıntıydı bu, yemin ediyorum sıkıntı. Allah kim sıkıyor bana? Sıkma lan. Allah bot var. Yo bu, bu bot değil, bu bot değil. Az önceki sıktığım eleman. Oğlum nasıl sıkıyor? Bot değilsin sen.
Bot öyle sıkamaz buraya doğru. Bir dakika bir çatıya çıkacağım arkadaşlar. Hemen onu alacağım. Hemen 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 hemen. Bir dakika şuradan göremez miyim? Göremiyorum. Şuradan. Nerede bu? Neredesin lan? Kral. Kayboldu. Eleman vallahi kayboldu. Aha bak bak sen adama bak. Kral ne yapıyorsun orada? Oy ya spreyin güzelliğine bak oğlum. Vallahi mükemmel ya. Şu M dördü boş yerine sevmiyoruz ya. Çekelim seni. Ee, ne yapıyorsun? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Bir dakika bir çatıya çıkacağım arkadaşlar. Çok güzel. Ee, bana arka taraftan bu arada birileri sıkıyordu. Onlar alan dışından gelecek arkadaşlar. Onlar gelsin, bekleyelim onları. Arkadaşlar ben buradan mı gidiyorum çünkü alan dışındayım. E, arka taraftan da adamlar gelmedi zaten de arkadaşlar bu Optimus Prime'le Megatron yan yana geziyor bu arada. Oğlum bunlar arkadaş mı oldu? Ne oldu oğlum? Bir dakika ben bir şöyle hızlı bir şekilde devam ediyorum, gidelim arkadaşlar. Baksanıza bu ne oğlum? Kim sıkıyor lan buradan? Oo bir dakika adamı gördüm sanki. Sanki adamı gördüm bak sen aman. Sen adama bak. Ne yapıyorsun kral orada? Bir dakika. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Bir dakika şuradan bir drop'a bakıyorum. Güzel bir şey çıkar mı dedim de adamlar içini sömürmüş. Oğlum içinde hiçbir şey yok. Pompalı var bir tane. Bir tane M dört var. Gördüm burada. Allah o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Kim sıktı bana? Kim bana sıktı lan? Diyasarla sıkıyor bu arada. Ee, uçacağım. Uçacağım. Koş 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 koş. Nerede bu adam? Gel lan buraya. Oğlum bu yatıyor var ya, bu pusuyor ya. Vallahi pusuyor bu. Karşımda bir yerde. Yatıyor bir yerde de. Kesin kamuflaj şeyi vardır bunda. Arkadaşlar buraya daha yeni bir drop indi. Ben bir bakacağım buna doğru. Vallahi kral Megatron bize bir sıkmazsan sevinirim de. Ver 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 şunları ver. Ay var ya oğlum ne kral oyunsun sen. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Ya bir A M R falan verseydin çok iyi olurdu. beş mermi daha vardı bizde. Allah kral sana da kolay gelsin. Oğlum nereye geçeceğim ki ben şimdi insem? Ay ay bir dakika dur. Dur dur dur. Kral sakin ol. Şu tarafa doğru geçiyorum. Oğlum Diyasar'la buradaymış ya. Lan sen bana buradan nasıl sıktın kral? Oğlum oradan nasıl sıktı bana? Göremez ki. Görünüyor mu lan yoksa? Arkadaşlar vallahi delirmemişim. Normal ben de duymuşum sesi. Görüyorum. Göremiyorum şu an. Kral neredesin? Şöyle göremez miyim? Göremezmişim. Şu an Optimus Prime'le Megatron'a bir şey oldu. Megatron yere düşmüş arkadaşlar. Patlamış Megatron.
Hocam ne oluyor orada? Sakin olun. Sakin. He, elemanı da gördüm. Ee, oğlum canım niye bu kadar fazla gitti? Atladım diye mi? Ay eleman, adamı da gördüm. Adamı da gördüm. Of diye sarla fena aldı bu arada eleman. Sen adama bak. Sen krala bak. Bana bir göstersen. Bir sprey atsam. Ne var be kral ya? Ah be. Oğlum Optimus Prime'a geçiyor galiba bu arada. Oğlum ne yapsam Burak, ne yapsam? Oynuyorum lan. Gelin lan buraya. Ee, veya oynasam mı oynamasam mı, ne taraftan gitsem? Lan ne yapıyorum oğlum? Yanlış tuşlara basıyorum. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Biz direkt Megatron'a, ay Optimus'a direkt oynuyorum o zaman. Bir dakika. Görebilir miyim şu taraflardan? İndim burada bir. Tam oynamayacağım ama görmeye çalışacağım. Lan oğlum Burak. Oğlum var ya, ben niye oynamıyorum ki? Arkadaşlar, arkadaşlar oyna diyor, oynama diyor. Sis de atıyor. Oğlum oynuyorum lan, gel lan buraya. Optimus Prime. Sen benimsin kral. Oh be, sonunda şuna binebildim ya. Oğlum. Oğlum bir dakika. Bir dakika, bu tarafta bir yerde de bu. Nerede? Aha burada. Buradaymış. Kaçıyor. Kaçıyor. Tamam kaç. Kaç kral. Sıkıntı yok. Ay esseydim ne vardı be. Ne vardı be. Ay oğlum. Ezeceğim. Ezemedim. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Aldım bunu. Ver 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 ver. Oy P doksan varmış bunda da. M dört P doksan takılıyor kral. İki kişi kaldı oyunda. Allah sen adama bak. Lan kral nasıl ezilmedin? Ezilmedin? Bak sen adama. Tamam ezdim bunu. Bir dakika. Dur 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 dur. Bunu bir ezmem lazım da. Dur, kalkıyor. Hayır. Yanlış yerde durdum. Kalktı, kalkacak. Dur. Kalkamazsın kral. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Oo, sakin. Sakinsin kral. Sakinsin. Sen elemana bak oğlum. Ne yapıyor? Delirmiş lan bu. Victor Reis misin lan sen? Hocam bir dakika ya. Denize düşürmek istemiyorum. Dur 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 dur. Şimdi bu alan dışında değil mi? Alan dışında bu. Ee, böyle görmem daha zor. Ben şöyle yapayım. Şurada bir kayamız var arkadaşlar. En iyisi o kayaya şöyle durmak. Böyle durduktan sonra sana bir kral bir bombam var. Tamam, onu tutarsan hmm, mis gibi. Şöyle bir. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bu ne? Victor Reis mi lan bu? Oğlum ne yapıyorsun? Niye oynadın öyle? Bir bomba atacaktık ya.
Victory belongs to us.
yirmi bir kill. Vallahi mükemmel maçtı arkadaşlar. Yemin ediyorum güzel maçtı. Optimus Prime ve Megatron çok iyiydi.
yirmi bir kill otuz üç kişilik bir hasar falan silahımız M dört olmuş arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar maçı beğendiyseniz yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız bu videoyu sağlam like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video yorumlarda izlerseniz mükemmel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.